Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yamaç abi var. Bugün yine bas kasıyoruz. İsmini bilmediğim değişik karakter. Bugün üçüncü videomuzu çekiyoruz. Gayet güzel geçer inşallah. Oo, şuna dikkat et Yamaç abi. Wow, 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 wow. Beni çok yanlış anladın. Bir ultiyi doldursak aslında bir şeyler yapacağız da. Oradan da alırsan adamsın tamam. Sen kimsin lan? Wow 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 wow. Ben çok yanlış anladım. Hocam ne yapayım ya? <laughs> Soğukkanlı. Bence sen şeyi al, lazerliği al.
Ben
Sen adamları yakacağım, ben de vuracağım. Oh! Video uzun geçmez inşallah. yirmi dakika falan yapmayı düşünüyorum. Başladık. İsmimi bu arada değiştirdim arkadaşlar. İlk videomda Trus iki bin yirmi dörttü. Artık kanalımı açtığıma göre Y T STAYLE yapmam gerekiyordu. Ben de Y T STAYLE yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Wow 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 wow. Sen, sen bu yükleri mi alacaksın? Arkadaşlar gene herkesi kesiyoruz. Wow. Kaç vurdu o birader ya? Maç abi kestin onu. O ateş ölür ya. Ölmedi. Ee, doğdum ben. Dur. Dur ama. Ha, şimdi al. Tamam. Gel.
Hesaplaşma. Bu maçı yine alırız diye düşündüm ya.
Bekle burada, bekle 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 bekle.
Alırız alırız.
Filip'i bana bırak. Oo.
Çok sert girdiler. İkisi de uçma almış. Bir de ulti bastılar. İstersen savaş topu girek.
Gel. Ne çabuk değil.
Sü. <laughs> Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey diyelim. Bu bu arada gerçekçi değildir. Abone olmayan gay. Eğlencesine yaptım bu arada arkadaşlar. Yani gerçek anlayışı anlamayın. Hiç kimse gay değildir. Olmaz da. Tamam hadi. Attın onu Yamaç abi. Attın onu diyecektim, atamadın onu. Yanlış yere ulti bastım. Orada Yamaç abi benim tabletten oynuyor. Yanlış anlamayın, ismi öyle değil yani normalde. Uy! <laughs> Ölmeden önce şut çektim. Benimle oynamak isteyenler için tekrardan ben I D'mi göstereyim. Bir de burada Q R kod koyayım. Buradan okutabilirsiniz. Tekrardan maça girdik. Evet, herkes yeni gelen ışık yılı Baz. Acaba ismini niye Baz koymuşlar? Oyuncakçı filminde ismi Baz diye mi acaba?
Oyuncakçı mı? Oyuncak hikayesi.
<laughs> Oo.
İçimden attı.
Evet.
Üf.
At bana. Top bana at.
Ya atsaydı ya. Of tamam iyiydi. Emre Pro. Uy çok iyi gol attı. Metehan kardeşimize buradan selamlar olsun. Yemeyelim. Ne? Yamaç abinin içinden geçiyor iki devirde top.
O ben değildim. Metehan da o.
Metehan mıydı?
Ben öyleydim.
Ok. Hadi Yamaç abi. Burada aksesuarı değiştirebiliyor muyuz? Bir tane aksesuar varmış. Gel o zaman hadi.
Kanat bastım.
Ok. Arabam yapar. Vın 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 vın. Şöyle Niğde gazozumuzu da içelim. A S M R. <laughs> Aa yeter. Tamam tuttuk. Arkadaşlar biz bu maçı oynayıp gelelim. Öleceğiz.
Rakibi
Arkadaşlar dört yüz kupa maçı, üç yüz doksan dokuz kupayız. Evet öldük. İlk golü yedik, adamlar taktik yapmış. Hocam defans yap. E, e, a, au, a, a, a.
Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Gördüğünüz gibi üç yüz doksan dokuzdan üç yüz doksan ikiye düştü. Tekrar ne yapamıyorum? Yapamadım. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Evet. Yine dört yüz kupa maçı. Gece yaratığı. <laughs> Hepsi kılıç mı seçmiş? Hepsi kılıç seçmiş. Bir tane uzak temasçı alacağız şunlara karşı. Oo, adam iyi hamle yaptı ya.
O, o bize dislike basarsa biz de ona bunu basarız. El Primo da. Yamaç abi. Orada yapabileceğin zaten bir şey yoktu. Vatanımız gibi savunduk vallahi kaleyi. Yamaç abi. Öne doğru at topu.
Aha gol.
<laughs>
Allah artık.
Hadi bakalım.
Topu da şöyle çekelim. Şöyle çek. Şöyle çek.
Eşek sıpası.
Şöyle çek.
Şöyle ben de bir gol yazar mıyım be?
Çok atladım değil mi?
Çok atladım evet. Bizim El Primo evet.
Evet, gerizekalı. Test dedik.
Ne? Tutman gerekmiyor mu? Neyse. Oyun bildiğini yapar. Bizim El Primo oynamıyor.
Harika bir eksik.
Aman. Arkadaşlar yani görüyorsunuz neden yenildiğimizi. Görüyorsunuz. Gözlerinizle. Bir arkadaşıma davet ettim, gelirse gelmedi. Bakayım. Aa, karşı takımda hiç bazı yok arkadaşlar. Bu turu alırız gibi. Zaten maçta bazılar sıkıntı oluyor. Ya! Arkadaşlar bunu da kim sinirlenmesin ama ya. Gördünüz mü adamın yaptığını? Gelecek şöyle düzgünce vura
Ben attım.
şut çektim, sana geldi top.
Parçala. At. Eşek eşek. Atsana abi.
Ve evet arkadaşlar dört yüz kupa olduk. Yeni kutuya da geçtik gördüğünüz gibi. Artık bin istiyor. Kasmaya devam. Devam ki neyse ki. Az önce bir efsanevi çıkarttık. Benim tablet hesabıma. Yamaç abi tablet hesaptan oynuyor zaten. Kendi hesabı yirmi dört bin kupa. Benim tablet hesabımdan oynuyor. Şey, o yüzden Fenerli zaten yazıyor. Şey, Yamaç abi normalde zaten B J K'li. Şöyle diyeyim. Az önce Chester çıkartıyoruz sandım. Ama Emz'in şu Av Dance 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 Wednesday kostümü çıktı. Wednesday Dance Dance kostümü çıktı işte. Bunun ismi Wednesday Dance Dance'di değil mi?
Ben bilmiyorum. Baba gelme.
Bizim adam evet savaş topunda pusmayı seçiyor.
Baba gelme baba. Baba gelme baba. Baba gelme baba. Koş. Hiper aç, hiper aç. Ölme, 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 at.
Ne? Bu bizde olmuyor. Niye? Adam çizgi içinde tuttu. Keşke kalenin içine girseydim.
Üü. Oley. At lan.
Hiper açtı. Hepsi hiper açtı.
Hepsi birden. Hepsi birden. Oo.
Adamsın. Uzaklaştırdı iyi bari.
İkisi beraber de aldı. Ben alırım. Alırım. Aldım, geldi, bu geldi, bu geldi. Gel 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 gel. Bu eşyaları çekelim.
Yanında başım. Orta açamadım. Olsun, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Yeniyoruz. Arkadaşlar yeniyoruz. Hadi tutun. Uzatmalara gidecek gibi maç. Uzatmalara da gitmeyecek gibi maç.
Hadi tutun kanka. Lütfen. Maç çok değişik geçiyor. Hadi.
Attı. Vallahi attı.
Yes. O bu kadar büyük niye çıktı ekranda?
He?
Ekranda niye o kadar büyük çıktı acaba?
Normal çıkıyor.
Normal çıkmadı ya. Arkadaşlar o zaman bugün yani bazı ışık yılı bazı dört yüz on iki kupaya kadar çıkarttık. Ve bugünkü videomuzu bitiriyoruz. Hepinize bay bay. Tekrardan abone olmayı unutmayınız.